Merhaba. Yaşamımızın 8 evreden oluştuğunu ve ilk 4 evreyi çocukluk dönemimizin kapsadığından bahsetmiştik. Şimdi 5. evre olan kimlik rol evresini ele alalım. Bu evre 12 yaşla 18 yaş arası ergenlik dönemine girmiş gençlerimizi kapsamaktadır. Çocuklar bu dönemde ailelerinin güvenli sığınağından yavaş yavaş uzaklaşarak topluma karışmaya başlarlar. İşte kimlik gelişimleri de bu dönemde başlamaktadır. Kafalarında bir sürü soru var. Ben nasıl bir yetişkin olacağım? Değer yargılarım neler? Nasıl bir mesleğim olacak? Kariyerim için neler yapmalıyım? Gibi. İnançlarını sorgulamak gibi birçok konuda sorularının olduğu zor bir dönem gençlerimiz için. Ergenlik döneminde gençlerimizin bu evreyi çok erken sona erdirmemeleri konusunda, kendileri ve gelecekleriyle ilgili çok hızlı kararlar vermemeleri konusunda uyarmalıyız. Biraz daha esnek, biraz daha pozitif olmaları konusunda onları desteklemeliyiz. Çünkü bu dönemde çok hızlı karar verip yanlış yönlere eğilimli olan ve yönelen çocuklarımızda toplumdaki rollerinde daha dağınık, daha karmaşık bir his ve duyguyla mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Yani karakterlerini çok erken oturtmaya çalışmalarının önüne geçmeliyiz. Her zaman yeni fikirlere açık olmalarını, daha pozitif bakmaları konusunda lütfen ergenlik çağında olan gençlerimizi destekleyelim.